Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir sürü Wild Quest videosunu yapacağım. Şöyle ilk yavaştan başlayalım diyorum. Yavaştan başlıyoruz. İlk şöyle küçük bir köpek balığı modeli var. Bunu büyük tekne setinden çıktı. Birazdan göstereceğiz bunu da. Bu şöyle uzun kuyruklu bir köpek balığı, adını bilenler yorum yazsın. Şöyle bir mavi balina. Kardeşim arkada Samet Parlak izliyor. Psikolojim bozuldu. Neyse, Samet abiden de bir şey yemeyeyim şimdi. Şurada mavi balina. Böyle kolları falan eklendi. Şu üstündeki tuşa tıklayınca az açılıyor ama zor kapanıyor. Kapatsana. Şimdi adamları göstereceğim. Ne bağırıyorsun? Şimdi şöyle iki tane dalgıç var.
Hatta bir oyunda ben biriydim orada.
Ne oyunu lan? Neyse.
Bir tane oyun oynamıştım. O YouTube'a çıkmadı ama.
İki tane şöyle çift. Ee, karanlıkta parlayan ve parlamayan şeyler, figürler. Burada bunlar gerçekten karanlıkta parlıyor. Bir videoda deneriz onu. Şöyle bir büyük beyaz. Bir, bir sürü aksesuar böyle. Aksesuar derken deniz eşyaları falan. Şöyle bir kafes çıktı içinden. Bu kafesi kullanıyoruz. Bir de benim ilk Wild Quest'im Megalodon.
Ne söyleyeceğim? Şarkıyı yapayım.
Şimdi asıl olay geliyor.
Lan olta ne alaka ama? Olta mı?
Tuf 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 tuf. Şahane. Bunu nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şöyle şöyle deneyeceğiz. Bak şimdi kamerayı şuraya alsam çok mu güneş oluyor ve çok güneş oluyordu. Çünkü çok güneş var. Heh. Like geçsene. Arkadaşlar bu arada burada derdim hava atmak falan değil. Sevgimi paylaşmak. Ben kamerayı nereye sokacağım? Durmuyor mu şöyle? Duruyor.
Bayılmam.
Arkadaşlar böyle bir gemi. Şimdi şu kancası, şurada küçük bir tuş var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bunu indirince şöyle çekiliyor. Sonra tekrar buna basıp şunu çevirirseniz şöyle tekrar yukarı çıkıyor. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.